Libya ve Suriye'deki gelişmeleri tek bir videoda bugün sizlere anlatmaya çalışacağım. Çünkü önemli gelişmeler var. Amerika-Rusya dansı açısından sanki Paris'te son tangonun bir başka versiyonunu Bingazi'de veya Şam'da son tango gibi izliyoruz. Önce Libya. Libya'ya bakacağız. Libya Ordu Sözcüsü Muhammed Gununu önemli açıklamalarda bulundu. 15 Antonov tipi askeri kargo uçağının Bani Velid isimli ülkenin doğusunda Hafter grubuna ait bir havalimanına inip kalktığının tespit edildiğini belirtiyor. Başka kaynaklar 15 askeri kargo uçağının çok sayıda Wagner savaşçısını aldıklarını, götürdüklerini ama çok büyük miktarda da silah ve cephane bıraktığını bildiriyorlar. Bu önemli. Şimdi bunlar Wagner'cilerin dün anlatmıştım, ciddi bir şekilde kayıpları var. İHA SİHA'lar karşısında dayanamadılar ve beklemedikleri bir durumla karşı karşıya kaldılar. Çok güvendikleri Pantsir hava savunma sistemleri Rusya'ya ait. Onlar da bir şey yapamadı bizim SİHA'lara karşı ve çok yerinde bir müdahaleyle bu paralı askerler büyük kayıplar verdiler. Dün söylemiştim, bir Rus askerinin cesedi şu anda meşru hükümetin elinde. O ileride Birleşmiş Milletler'e, Rusya'nın Birleşmiş Milletler'de kendi imzasıyla alınmış bir karara, meşru hükümete karşı bir isyanı nasıl desteklediğini en büyük delillerden biri olacak. Bir başka haber daha var. Onu da hemen söyleyeyim. Biliyorsunuz şu anda çekilenler, Wagner grubundan çekilenler Rus, Belarus, Ukrayna ve Sırbistanlı paralı askerler ama yine Trablus'un güney kesiminde, cephe bölgesinde yine Rusya'nın bu sefer Rakka, Hums, Lazkiye ve Haseke'den, Suriye'den, dört bölgeden, yani tekrar söylüyorum, Rakka, Hums, Lazkiye ve Haseke'den toplayıp getirdiği ilk etapta 450 paralı Suriyeli askerden birinin daha ölümü ortaya çıktı. Onun da cesedi şu anda meşru hükümetin elinde. Suriyeli bir genç, Hangi bölgeden olduğu yönünde açıklama yapılmadı. Ama anladığım kadarıyla bu cenazeler ileride morgda taşınıyor. İleride Rusya için çok ciddi problem çünkü maaşlarını Rusya veriyor. Büyük bir olasılıkla Wagner gibi bir grubun içinde geliyorlar. Ama tabii Rus, Belarus, Ukrayna veya Sırbistan'dan gelmiş olan o savaşçılar gibi değiller. Biraz daha az para kazanıyorlar. Biraz daha böyle derleme toparlama bir grup. Ama işte onlardan biri de öldürüldü. Hep Türkiye'yi suçluyorlardı. İşte Özgür Suriye Ordusu üzerinden bilmem ne yapıyormuşuz da şunu yapıyormuşuz, bunu yapıyormuşuz. Suriye'den adam taşıyormuşuz falan diye. Esasında Suriye'den veya Rusya'dan adamları kimin taşıdığı ortaya çıkmış vaziyette. Şimdi 24 saat içinde Tarhuna ve Trablus'un güney cephesinden çok hızlı çekildi Wagner'ciler, Ruslar. Çok hızlı çekildiler ve 1600 kadar çok iyi yetiştirilmiş ve çok iyi teçhiz edilmiş asker bir anda kayboldu. Bu Hafter Halife için müthiş berbat bir gün. Yani onların kayıplarını tamir etmesi için en az 4000-5000 Suriyeli savaşçıya ihtiyacı var. Çünkü bu sözünü ettiğimiz 1600 kişi, tekraren altını çizerek söylüyorum, Rus komando birlikleri gibi bir 1600 kişiydi. Yani çok ciddi bir kara gücüydü, çok ciddi bir savaş kabiliyeti vardı. Fakat onlar gitti. Şimdi onların yerine kimi koyacak? Çadlıyı mı koyacak? Sudanlıyı mı koyacak? Suriyeli'yi mi koyacak? Burada tamamen durumları vahim. Şimdi bir de ilginç bir açıklama geldi yine Trablus yönetiminden. İşte ben orada bir Türkiye-Rusya parmağı, yani Türkiye-Rusya bağlantısı hissettim. Niye? Çünkü 25, 26 ve 27 Mayıs'ta, yani bugün dahil bir de yarın SİHA'larımız, yani meşru hükümetin ordusuna ait SİHA'lar ki bunlar Türk SİHA'ları, güneye doğru hareket eden rejim muhalifi unsurlara saldırılmayacağını açıkladı. Evet, saldırılmayacak. Yani diyor ki Libya meşru ordusu, arkadaş diyor, siz diyor Tarhuna'dan ve diğer bölgelerden güneye doğru giderseniz, gidiyorlar zaten, o giden konvoylara, yani hiçbir şeye saldırılmayacak.
Gidin. Yani Tobruk'a kadar yolunuz var, Bingazi'ye kadar yolunuz var. Güneye gidenlerin hiçbirine hava saldırısı düzenlenmeyecek, bir müdahalede bulunulmayacak. Bu benim anladığım kadarıyla Türkiye ile Rusya arasındaki bir telefon trafiğinin sonucu olabilir. Ruslar Ankara'ya şunu iletmiş olabilirler. Biz oradaki bir takım adamları geri çekiyoruz. Savaşın gücünü azaltmaya çalışacağız. Öyle diyecek tabii. Ne yapacak? Yani koskoca Rusya ben çok sıkıştım <laughs> kaçıyorum diyecek hali yok. O yüzden siz de oralardan çekilenlere saldırmayın. Onların güvenlikli bir şekilde çekip gitmesini sağlayın gibi bir anlaşma olabilir. Çünkü aynı açıklamada da şu söyleniyor. Kuzeye dönük, yani Trablus'a doğru dönük bütün hareketler vurulacak diyor. Bütün hareketler vurulacak ve dikkat ettim yapılan bilgilerde, bilgilendirmelerde güneye doğru giden konvoylarda Pantsirler var yine. Yani bir anlaşma olmuş anladığım kadarıyla, çıkın gidin buradan anlaşması olmuş ama yine de adamlar bu 1600-1500 savaşçıyı bir şekilde daha güvenlikli olarak yolcu etmeye çalışıyorlar. Önemli bir bölümü Cufra'ya geçti. Orada toparlandılar. Tabii 14-15 tane Antonov tipi kargo uçağı bunları geldi, alıyor, götürüyor. Götürüyor da her gelen kargo uçağı da Hafter'e inanılmaz mühimmat ve silah bırakıyor. Bu da bir başka planın bir parçası olabilir. Yani karşımıza ateş gücü çok yüksek, savaş gücü yani savaş kabiliyeti, savaş eğitimi zayıf ama ateş gücü çok yüksek bir unsur çıkartabilirler bu olayların devamında ve gerçekten bu gelişme Libya'da önemli bir rahatlamayı da meşru hükümet ve Türk Silahlı Kuvvetleri açısından beraberinde getirmiş durumda. Bir de Suriye'ye bakalım. Bu işin Libya'ya, Suriye'de de biz <laughs> Rusya ile M4 diye adlandırılan Lazkiye'yi Halep, Halep'i de Kobani'ye falan bağlayan, aynen araba bağlayan o çok kritik bir M4 karayolu biliyorsunuz. M4 karayolunda artık sivillerin rahat yolculuk yapması konusunda belirli bir işbirliğimiz devam ediyor. Sadece İdlib bölgesinde değil, sadece İdlib bölgesinde değil, Rusya tarafından yapılan açıklamada M4'ün bütün rotalarında Türkiye ile Rusya ordularının bölgedeki sivil hareketliliği ve ulaşımı kontrol ederek düzenli bir hale getirmekte birlikte çalıştıkları ifade edildi. Şimdi Libya'da öyleyiz, burada böyleyiz. Çünkü şöyle 7-8 aydır o yollar hepsi kapalıydı biliyorsunuz. Ne ekonomi kaldı ne insanlarda yiyecek ekmek kaldı. Gerçekten çok büyük bir insani sorun oluşturdu. Yollar kapanınca öyle oluyor. Yani bu işler öyle kolay bir işler değil. Anladığım kadarıyla Türkiye ile Rusya bu M4'ün bütün hatlarını harekete geçirerek insanların ve ticaretin, mal akışının yaşanmasını sağlayarak çok büyük bir insani yıkımı önlemeye çalışıyorlar. Ve bu konuda Tel Temir'le Ayn İsa arasındaki mesela yoldaki bütün sistemleri Türkiye'nin desteğiyle yaptıklarını, Kobani, Menbiç, El Arina bölgelerini birbirine bağladıklarını falan Rusya açıkladı. Burada bir insani bir durum var. Yani burada PKK, PYD terör örgütünün o yollar üzerinden gelip Türkiye'ye veya Türkiye'nin savunduğu bölgelere saldırması halinde neler yaşanabileceğini ve o yolların nasıl hayale dönüşebileceğini sanıyorum önce Ruslar sonra da PKK'lılar biliyorlardır. Ve bu arada ilginç bir şey, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin Haseke bölgesinde ve Rumeylan bölgelerinde ve Deir Zor'da askeri gücünü çok çok arttırdığını hep ifade ediyorum. Nitekim bu Tel Temir'den Kamışlı'ya giden yol üzerinde M4 orası da M4 diye adlandırılıyor. Tel Temir'den Kamışlı'ya giden yol üzerinde Ruslar devriye oluşturmuşlar ki siviller güvenlikli olarak gidip gelsinler yolda diye. Amerikalılar da devriye oluşturunca orada çok ciddi bir gerginlik doğuyor ve Amerikalılar Rusların önünü kesiyorlar. O Ruslar da işte onlara cevap veriyorlar falan. Fakat sonradan anladığımız kadarıyla bu tartışmalar bir yerde tatlıya bağlanıp konuyu kapatmayı tercih ediyorlar. Tabii çeşitli radikal grupların M4'ün özellikle İdlib bölgesi civarında protestoları Rusya'ya da Türkiye'ye de zaman zaman ciddi çatışmaları, protestoları var. Halep İdlis kırsalında başımızı ağrıtacak gelişmeleri kimin desteklediği yönünde ciddi soru işaretleri var. Çünkü Türkiye'ye yakın diye kabul edilen 1, 2, 3 farklı muhalif silahlı grup arasında bayağı çatışmalar, bayağı kanlı çatışmalar yaşandı. Hatta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de bu çatışmaların arasına girmekte veya burayı soğutmakta bir hayli zorlandığı yolunda haberler alıyorum. Olabilir bu. Olabilir. Çünkü oradaki çeşitli irili ufaklı terör gruplar, muhalif gruplar kiminle dirsek temasında, Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen paralar, Amerika'dan gelen silahlar, İsrail'den gelen nelerse neler, kimler tarafından kullanılıyor? Bunları hemen böyle anında tespit etmemiz bir hayli zor gözüküyor. Ama gördüğümüz şu, riskler yüksek ama Türkiye'nin belirli oranda hem Libya'da hem Suriye'de ağırlığı geriye dönülmez bir şekilde artmış vaziyette.